Arkadaşlar şimdi palamut nasıl ayıklanır size onu göstereceğim. İlk önce kuyruğu alıyoruz. Tabii bıçağınız. Sonra yan yüzgeçleri. Daha sonra kafasını alıyoruz. Kafasını şurada bakın, yüzgeçlerinin olduğu yerden bıçağı ileriye doğru vurun. Çünkü şurada çok fazla eti var. Onlar kalsın. Dikine doğru, yataya doğru, yatay. Diğer tarafta aynı şekilde. Ve kafası zaten ayrıldı. Balık şu vaziyette. Evet. Tam arka tarafından yürüyoruz. İki alt yüzgecin ortasından geçtik, çıktık. Balığımızın içi tamam. Şurada, şurada zarı vardır. O zarına parmağını takın. Solungacını tutan zar var. İç organlarını da bu şekilde çıkartıyoruz. Daha sonra muhakkak ve muhakkak şu ortasındaki kanı alıyoruz. Bu çok önemli. Palamutun kanını çok güzel temizlemek lazım. O yüzden palamut hatta tutulduğu gün yenmez. Bir gün bekletirler. Şu kanları şöyle alıyoruz. Evet. Kanını temizlediğimiz balığı yıkadık. Şimdi arkadaşlar dilim dilim de yaparsınız, yapabilirsiniz. Dilim dilim yaparsanız fırında güzel olur ama en güzeli budur. Kılçığının yanından teğet, boydan boya balığı dümdüz şöyle kesin. İşte bu. Sonra şöyle kenara koyalım. Evet. O, bakın ortadan ikiye, korkmayın pişmez diye, çok da güzel pişer. Izgarada bir parça. İşte burada bir tüyo var. Şuraya dikkatli bakın. Şurada sarımtırak eğer yer görürseniz burası yerken tadı bayağı bir acıdır. Balığın iç organlarından kaynaklanıyor. Burayı, burayı alın.
Bakın şöyle. Tamamen kesmenize gerek yok. Üstten doğru şöyle alsanız tamamdır. İşte bu kadar. Orayı da attık. Balık çok yağlı bu arada. Diğerinde yoktur zaten. Arka tarafa doğru olur. Aynı şekilde diğer balığımızı ortadan kesiyoruz. Aynı şekilde bakın dikkat, bunda daha belirgin. Görüyor musunuz? Sarı renk. Tutuyoruz. Buradan şu kısmı hop alıyoruz. İşte balığımız hazır. Burada orta kılçık yok bu yanda. Diğerinde var. Hiç sıkıntı yok. En çok sevdiğim yeridir. Burası piştiği zaman kılçık komple kalkınca şunun üzerinde çıtır çıtır bir incecik <laughs> balık, ne derler, filotosu gibi bir şey oluyor. Şimdi bu orta sık kılçıklı olan kısımları da bakın nasıl kan çıktı, gördünüz mü? Hemen çok kanlı. Ortasındaki kılçıktan kan geliyor. Bunları şöyle dik olarak koyarsanız, bakın geliyor gene. Dik olarak koyarsanız bir beş dakika beklesin. İyice kanı oradan akacak. Şöyle birbirlerine yaslayın. Pişirirken de bu işin ipucu şu. Tuzlamıyorsunuz. Şimdi yani şu anda pişireceğiniz zaman tuzlayacaksınız. Izgaraya derisi alta gelecek şekilde koyun. Tuzlayın. Burası nar gibi kızardıktan sonra çevirin. Burayı da tuzlayın. Burası da nar gibi kızarsın. Sonra da alın, afiyet olsun.